Selamlar dostlarım, Ahıska Workout kanalına hoş geldiniz. Soru cevap videolarına devam ediyoruz. Bu videonun konusu ise benim başlangıçta ve şu ana kadar kullandığım programlar olacak. Çünkü genel olarak Instagram'da olsun, YouTube'da olsun kullandığım programları çok merak eden oluyor. Tabii ki de bu programlar %100 böyle mükemmel programlar değil. Çünkü mükemmel program diye bir şey yok. Ben onları size gösterdiğimde bile size göre değişecektir ve ben de onları sürekli olarak değiştiriyordum. O yüzden bir programa bağlı olarak sürekli aynı şeyi uygulamayın. Çünkü mükemmel diye bir şey yok. Her zaman daha iyisi olabilir ki ben de 3-4 senedir kendime program hazırlıyorum ancak mükemmel programa halen ulaşmak nasip olmadı diyelim. Yani halen de yanlışlar yapabiliyorum. Çünkü bu normal bir şey. Her zaman kendi gücümüzü rasyonel düşünemiyoruz. Şimdi isterseniz defterden kullandığım programları sizlere göstereyim. Şimdi ilk programlardan birisi şöyle bir program yapmışım. Ve bu 2022 demişim ama Aralık olduğu için 2021 olarak da düşünebiliriz. Çok daha eski programlarım vardı, yani yazdığım programlar vardı ancak o defteri kaybettim, bulamadım. Burada mesela haftada 2 kez barfiks çalışıyordum. Çünkü barfiks daha zor gelişen bir hareket ve daha çok ağırlıklı biraz yapmaya çalışıyordum ama fazla tekrar yapıyormuşum. Çünkü fazla tekrar yapmak mesela lifting'de çok bir fazla iyi olduğunu söyleyemem. Yani düşük tekrar fazla ağırlık yapmak her zaman daha iyi olacaktır. Hatta bu zamanları hatırlıyorum, evde antrenman yapıyordum ve barfix'in birkaç şeklini deniyordum yani. Hem normal şeklini deniyordum, bir de statik şeklini deniyordum. Ve tabii ki de vücut ağırlığıyla genel olarak hareketler vardı. Yani dumbbell tarzı şeyler çok fazla kullanmıyordum bu tür programlarda. Evet, diğer programa geçmeden önce de şöyle göstereyim. Bu programın son zamanlardaki antrenmanları mesela diyelim. Gördüğünüz gibi eskiden, yani başlangıçta çok yüksek tekrar yapıyordum. Ancak sonrasında doğruya kaymışım ve 5x5'e geçmişim. Bu ev şartlarındaydı yani. Videolarını bulursam koyarım, şu an görmüş olursunuz. Gerçekten çok zor şartlarda bu antrenmanları yapıyordum ama çok keyifliydi gerçekten benim için. Yani inanılmaz keyifliydi çünkü zor şartları şu an düşünmeye bile beni ekstra motive ediyor diyebilirim. Ondan sonra da max denemişim ve gördüğünüz gibi burada 45 kilo pull up ve 50 kilo da chin up çıkarmışım. Bunun videolarını da paylaşmıştım. Ancak şu anki hesapta var mı bilmiyorum Instagram olarak. Ve dips'te de artı 65 kilo yapmışım ancak 70 kilo çıkmamış. Bu dediğim gibi ev şartlarındaydı. Statik üzerine bir programdı. Bayağı zorlu bir programdı. Sonradan bunu bayağı kısa sürede değiştirdim.
Şöyle bir program kullanmıştım. Set reps'te de şöyle bir program kullanmaya başlamıştım. Her hareketten 100 tekrar yapıyordum. Yani barfix 100, şınav, dips, squat 100'er tekrar yapıyordum ve her zaman farklı teknik kullanıyordum. Bir zaman kısa sürede bitirmeye çalışıyordum. Bir zaman önce full zorluyordum, yani maksimum yapıp üzerine eklemeler yapmaya çalışıyordum. O şekilde çalışmalar yapıyordum ve gelişimi şöyle görebilirsiniz zaten. Yani burada benim barfix'im 22'den 30'a çıkmıştı başlangıçta. Dips'im 53, yani çok fazla artmadı. Çünkü bilmiyorum, belki teknik yanlışlık falan filan yapmış olabilirim. Dips çok değişik hareket benim için. Şınavda 50-55'ten 75'e kadar çıkmıştı gördüğünüz gibi ve bu benim için gerçekten çok ciddi bir gelişim. Barfix benim için çok ciddi bir gelişimdi çünkü artmıyordu genelde ve bu teknikle çok güzel arttırdım ve max denemeden önce 26 tekrardı ve ondan sonra max'a bir geçtim, 30 yapınca gerçekten çok mutlu oldum. Hiç beklemediğim bir performanstı benim için. Ondan sonra şöyle bir Calis Building antrenman programı hazırlamıştım. Bunun birkaç serisini de YouTube'da paylaşmıştım. Şöyle bir programdı. Hem calisthenics lifting olarak hem de bodybuilding birleşik olarak şöyle bir program hazırlamıştım. Ancak bu programda çok uzun süre beni götürmedi çünkü çok zordu. Bu yüzden çok uzun süre bu programda çalışmamıştım. PR gününe geçmiştik ve PR'da da gördüğünüz gibi dips 70 kilo çıkarmıştım tekrardan. Çünkü Calis Building programı çok işe yaramadı dediğim gibi. Barfix yine 50 kilo çıkmıştı. Squat, bench ve deadlift'im iyi artmıştı. Squat 120, bench 105 ve deadlift'te 130 kilo yapmıştım. Ondan sonra da lifting programım var. Şöyle lifting programına geçiş yapmışım. Lifting programı cidden çok sağlam işe yaramıştı ve yani lifting gibi en iyi arttırdığım dönemlerden birisiydi. Yani zaten programı gösterdim, o yüzden direkt sonuca geçmek istiyorum. Çok fazla da kaydetmemişim çünkü zaten iki hareket çalışıyordum. Bir chin up, bir dips. Gerçekten bu dönemde çok iyi gelişim elde etmiştim. Ve gördüğünüz gibi buralara son antrenmanlarımı kaydetmişim. Artık 80 kilo ile set atmaya başlamışım. Chin up'ta da 50 kilo ile set atmaya başlamışım. Bunlar benim önceki PR'larım ve daha fazlaları. PR'da ise 90 kilo dips ve chin up'ta 60 kilo yapmıştım ve tabii ki de bu benim için çok iyi bir gelişimdi. 2 ayda yaptığım bir gelişimdi. Dips'e 20 kilo, chin up'a da artı 10 kilo kadar performans ekletmiştim. Ancak fotoğrafa genel olarak gerek yok. Nasıl bir şey uyguladığımı zaten söyleyebilirim sözde. İlk gün statik çalışıyorum. Bir gün statik çalışıyorum. Ondan sonraki gün lifting çalışıyorum. Bütün lifting hareketleri var. Yani powerlifting, streetlifting artı. Ondan sonra set reps çalışıyorum ve tabii ki de bunların performansı biraz birlikte çalışınca düşük oluyor normal olarak. O yüzden gücümüzü iyi ayarlamamız gerekiyor. Bir de iş şartlarında yetersiz beslenme, yetersiz uyku, stresle falan Çok bir iyi ilerleme kaydediyorum diyemeyiz. Hele statik zaten, eğer statiğe girişiyorsanız liftingi bırakmanız gerekiyor ama ben yanlış olduğunu bilerekten yapıyorum yine de ama size doğrusunu söylüyorum. Evet dostlarım, bu videonun da sonuna geldik. Eğer video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ahiska Workout'la kalın. Ahiska bu.